Merhabalar. Bugün size Didim Akbük'ten, yani memleketimizin cennet olduğunu her zaman ifade ediyoruz. Ama Akbük de bir cennet. Bugün Akbük'ün cennet olan kısmından sizi cenneti gösteren bir malikaneye getirdim. Gerçekten muhteşem bir villa değil, malikane ile bugün sunumunu yapacağım size. İlk girişimize bakın, böyle bir otoparkımız var arkadaşlar. Bu şekilde bir otoparkımız var. Zaman kaybı açısından kapatıyorum. Şimdi içeriye girelim arkadaşlar. Buyurun. Malikanemizin girişi burası. Otoparkımıza oradan giriyoruz. Girdikten sonra buradan da çıkabiliyoruz villamıza. Bu şekilde villamıza çıkıyoruz arkadaşlar. Malikanemiz burası. Oturma alanımız. Şemsiyemiz. Arkadaşlar burası çim alanı. Gördüğünüz villa arkadaşlar bu şekilde bir malikane adeta. Havuzumuz var, otoparkımız var, şezlonglarımız var. Eşyalı olarak satılıktır. Bakın şu şekilde de bir doğa harikası var. Bakın gün batımına da denk geldik. Mükemmel bir gün batımını izlemek istiyorsanız, burada da eşinizle, dostunuzla çayınızı, kahvenizi içmek istiyorsanız, burada güneşlenmek havuzunuza girip bu havuzun içinden dahi, bakın havuzun içinden Akbük koyunu görmek istiyorsanız, karşıdaki salıncağınızda çoluğunuzu çocuğunuzu sallayarak oradan havuza girmek istiyorsanız, hemen yine karşıda mutfağın önünde kahvaltı yaparak yine bu şekilde koyunuzu görmek istiyorsanız, arkadaşlar bu villaya sizi davet ediyorum.
Arkadaşlar burası villa değil, malikane. Akbük'ün en güzel villası diyebilirim. Akıllı villa, alttan ısıtmalı. Biraz sonra sizi içeriye de götüreceğim. Arkadaşlar aşağıda hamamımız var, saunamız var. Sinema salonumuz var. Ve, ve çok geniş büyük odaları mevcut. Yatak odasından, oturma odasından, mutfağından, her odasından ama her odasından full deniz manzaralı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş yüz metrekare arsa payı var arkadaşlar. dört yüz metre bahçesi var. iki yüz on metrekare kullanım alanı var. Şimdi villamızın içine girelim arkadaşlar. Bakın buradan da girebiliyoruz villamıza. Bu şekilde de girebiliyoruz. Burada güzel bir salıncağımız var. Şöylece bakın. Şu şekilde isterseniz siz de oturun. Salıncağa kameraman arkadaşım da otursun. Bu şekilde muhteşem bir manzaramız var. Görüyorsunuz. Denizden, denizden dahi şöyle yaptığımız zaman denizin, havuzun içinden denizi gören kaç yer var arkadaşlar? Evet. Bodrum'da, Kuşadası'nda, Marmaris'te kaç tane böyle yer bulabilirsiniz? Ama Akbük'te var. Var olan yere de getirdik sizi. İnşallah. Buradan da girişimiz var arkadaşlar. Muhteşem bir peyzaj alanı var. Bakın. Burada masalarımız var iki tane. Orada masamız, sandalyemiz var, salıncağımız var. Burası da bahçe alanımız. Geceleyin bu ışıkların hepsi yanıyor arkadaşlar. Akıllı ev sistemimiz ve ısıtma sistemimiz de altta burada arkadaşlar. Bu şekilde kamera sistemimiz mevcut. Evinizi yurt içinden veya şehir dışından bu evin civarına dahi bir ses duysanız dahi telefonunuza mesaj olarak gelecek sistemde bir akıllı sistem döşenmiş durumda. Arkadaşlar şimdi malikaneye giriyorum. Zaten çelik kapısı dahi diyor ki burası çelik gibi bir malikane. Buyurun. Kapısı dahi farklılık yaratıyor. İlk önce isterseniz açık mutfaktan başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşyalarımız yeni, malikanemiz yeni. Bakın burada bir aygazımız var. Bu aygazın dikkat ederseniz üstünde aspiratör yoktur arkadaşlar. Niçin yok? Çünkü bu kokuyu altına alıyor. Yani yukarıya vermiyor. Burada yemek pişirdiğiniz zaman buraya yaymıyor. Bu e, aygazın özelliği bu şekilde. Burada bir televizyon ünitemiz, televizyonumuz bu şekilde çok güzel bir şekilde konsepte döşenmiş. Bakın ben burayı size gece versiyonunu da çekeceğim ayrıca. Bu şekilde eşyaları Mükemmel bir işçilik var. Bakın kitaplarımız, vitrindeki süslerimiz, buradaki saatimiz, bütün iç ince ayrıntısına kadar düşünülmüş arkadaşlar. Açık mutfağımızı tanıttıktan sonra burada çok muhteşem bir şekilde vestiyerimiz var. Bakın gömme vestiyer. İçi dolu. Hemen sağ tarafımızdan solumuza dönünce bakın alt katta bir adet banyo ve tuvaletimiz mevcut. Hemen sağ tarafta arkadaşlar bir adet odamız mevcut. Yanlış anlamayın, burası yatak odası değil. Yatak odası yukarıda bizi sürprizi bekliyor. Yatak odası değil, orası da cennetten bir yatak odası. Burası yaşlılarımız için, hastalarımız için alt katta oda isteyen müşterilerimiz için ideal bir yer. Bakın buradan da balkonumuza çıkış var. Evet. Buradan balkonumuza çıkış olduğu gibi buradan girelim, kapatalım. Buradan çıkalım. Arkadaşlar buralar eşyalı görüyorsunuz. Süpürgemize kadar süpürgemize kadar hazır. Her şey düşünülmüş. Açık mutfağımızdan, demin odamızdan vardı balkonumuza çıkış. Şimdi açık mutfağımızdan balkonumuza çıkış var. Bakın burada sekiz kişilik bir masamız var. Ayrıca yine bu şekilde bir beş kişilik bir masamız da burada mevcut. Burada salıncağımız mevcut. Gerek açık mutfağımızdan gerek de yan taraftaki odamızdan direkt havuzumuza girebiliyoruz arkadaşlar. dört adet şanzlontumuz, bir tane salıncağımız. Karşıda da ayrıca yine oturup çayımızı kahvemizi içeceğimiz bahçe alanımızda oturma alanımız ve üstünde güneşten yararlanmak için şemsiyemiz mevcut. Karşı tarafta palmiye ağacımız var ve işte cennette sizin ayağınızın altında. Arkadaşlar burada diyorum bakın daha biz zemin kattayız. Yani havuzdan dahi manzaradayız. Bugün sizi bir cenneti gezdirmeye geldim arkadaşlar. İnşallah bu villayı beğeneceğinizden eminim. Bakın şimdi buradan üst katlara çıkıyoruz arkadaşlar. Ama isterseniz alt katı bir gezelim. Arkadaşlar buranın alt katında şimdi indiğimizde göreceksiniz. Bir adet Osmanlı motiviyle işlenmiş hamamımız var. Bakın burası bak sinema alanımız. Projektör buraya konacak. Televizyon ve kamerası buraya konacak. Henüz daha buralar yapılmadı. Burası hamam alanımız arkadaşlar. Bakın.
Bu mermerler arkadaşlar özel mermerler. Bütün mermerler. Bunlar parça mermer değil. Şu çeşmelere baktığınız zaman bakın şu çeşmeleri yakından alalım. Osmanlı döneminden kalan Osmanlı cesenleriyle işlenmiş özel çeşmeler arkadaşlar. Bu şekilde bir hamamımız. Bakın dört, üç tane şey var. Hamam için yapmamız gerek. Bu tarafta arkadaşlar henüz daha faaliyete geçmedi. İnşallah yapılacak. Burada da saunamız yapılacak. Ahşapları da bekliyoruz. Şehir dışından gelecek. Sauna artı hamam artı sinema salonu var arkadaşlar alt katta. Yine alt katta televizyon izlerken bakın burada banyo tuvaletimiz, gömme rezervleri. Burada arkadaşlar bir çamaşır makinesini koyma yerimiz var. Şimdi burayı da tanıttıktan sonra sinema salonumuzu, hamamımızı, salonumuzu arkadaşlar. Malikanemizin hamamını, salonunu, hamamını tanıttıktan sonra arkadaşlar bakın merdivenlerimize led ışıklar geçerken yanıyor bu şekilde. İkinci katına çıkıyoruz. İkinci katta arkadaşlar eşyalarımızda her şey düşünülmüş. Bir adet çamaşır makinesi, bir adet kurutma makinemiz var. Hemen sol tarafta iki kişilik bir yatak odamız var. Ve yatak odamızın arkadaşlar çıkınca, evet, her zamanki gibi size yine Akbük'ün koyunu göstereceğim. Cenneti göstereceğim. Ülkemiz bir cennet. Her zaman diyorum Akbük farklı bir cennet arkadaşlar. Şimdi buradan bu odayı da tanıttıktan sonra burasını galiba ev sahibi yapan müteahhitimiz çocuk odası olarak düşündüğü için böyle eşyalarımızı da koymuş. Bu odadan çıkınca burası ortak banyo tuvaletimiz. Bakın. Her şey düşünmüş. Havlusundan tutun altındaki. Arkadaşlar burada da ayrıca bir odamız daha var. Henüz daha yatak odası nerede diyorsunuz gibi bir his alıyorum. Daha yatak odasına gelemedik. Orası zaten muhteşem. Burası da yatak odası ama gerçek ebeveyn yatak odası değil. Bakın buradan da var. Deniz manzaramız, balkonumuz. Evet. Bu şekilde. Buradan da çıkıyoruz. Şimdi size Evet evet bitiremediğim yatak odamıza götürüyorum. Evet, yatak odamızın kapısı burası arkadaşlar. Bakın. Lake kapılar. Malikane diyorum ya. Bakın. Odaya girer girmez hemen karşıda giyinme odası var. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar camlı, çekmeceli giyinme odaları. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Giyinme odamızda aynamız burada. Aynayı da gösterelim. Aynamız da burada. Giyinirken buradan bakabiliyorsunuz kendinize. Yatak odamıza bu kapıdan girdiğimiz zaman hemen odamızın içinde bu şekilde kendine ait bir banyo ve tuvaleti var. Evet. Şimdi geldik. Belki de hayatınızda bu kadar güzel kaç tane gördünüz bilmiyorum ama açıkçası ben görmedim arkadaşlar. Bu kadar muhteşem, geniş, büyük bir yatak odası görmedim. Bakın ışıklandırması mükemmel. Tavan ışıklandırması mükemmel. Bu yatağa yattığınız zaman arkadaşlar şuradan çekebiliriz isterseniz. Şu yatağa yatar gibi yapıyoruz. Bakın deniz nerede arkadaşlar? Yataktan itibaren denizi görebiliyorsunuz. Denizi görürken de yatakta kalktınız arkadaşlar. Oturdunuz burada. Çayınızı kahvenizi içiyorsunuz. Bakın karşımda yine ne var? Her zamanki gibi Cihangir Köker'in tanıtımını yaptığı villalarda illaki deniz olur. Deniz yoksa yok. Kırmızı çizgimiz. Çünkü deniz, deniz demek özgürlük demek. Deniz demek şeffaflık demek. Deniz demek hürriyet demek. Deniz demek e, insanın kendini dinlemesi demek. Arkadaşlar ben şuraya oturduğum zaman saatlerce oturabilirim. Bir saat, iki saat, beş saat, on saat. Hafif bir de yorgunluğunuz varsa belki de uyuyakalabilirsiniz burada ama şu manzarada da uyumayı boş verin. Her türlü hayalinizi burada sunabilirsiniz. Buradan da kalkıyorum ve sizi balkonuma çıkarıyorum tekrar. Evet, yatak odamızdan da yine balkonumuza geliyoruz. Bakın. Canınız sıkıldı, burada oturun. Yine manzara. Arkadaşlar videomu şu şekilde burada sonlandırmaya çalışacağım. Şöyle manzaralı bir şekilde gün batımını arkadan alsınlar. Ee, şu şekilde şöyle yapayım.
Burası arkadaşlar dört artı bir malikane. Otoparkını gösterdim. İçeride depolanı yapabilirsiniz. Havuzunu gösterdim. beş yüz metrekare arsa alanı. iki yüz on metrekare kullanım alanı var arkadaşlar. dört yüz metrekare sadece bahçe alanı olan yere villa değil, evi değil, malikane denir. Ben de bugün size buradan malikaneden seslendim. İnşallah alacak kişiye huzur, mutluluk getirsin. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Ee, şimdiden alıcımıza da satıcımıza da her şeyin her zaman insanlara güzeli layıktır. Biz de size bugün en güzelini tanıttık. En güzelini sunduk. Ve buradan şunu söylüyorum. Ev almayın her zaman diyorum. Ne diyorlar? Komşu al. Ben de diyorum ki komşunu da al. Sağ tarafta, sol tarafta. Ama arkadaşlar lütfen denizin için almayasınız. Bakın aşağıdaki ormanın temiz, ha, temiz havasını niçin almayasınız? Ben bütün videolarımda diyorum. Türkiye'nin iki tane oksijen deposu vardır. Bir tanesi Kaz Dağları, Balıkesir. Bir tanesi Didim, Akbük burası arkadaşlar. Burada nefes darlığı çeken herkesi buraya davet ediyorum. Bakın burada ev, villa almıyorsunuz, malikane almıyorsunuz, havayı alıyorsunuz. Bu denizi alıyorsunuz, bu ormanı alıyorsunuz. Efendime söyleyeyim bu sakin hayatı alıyorsunuz. Bakın muhteşem bir yer. Tekrar diyorum, Allah alıcısına da hayırlı uğurlu etsin. Satıcısına da inşallah güle güle harcamayı nasip etsin. Daha güzel yerleri yapmayı nasip etsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Evet arkadaşlar, aynı malikanenin ikinci videosunu yayınlayayım dedim. Şu harika sesi de havuzun şelale sesiyle denizin birbiriyle bütünleşme manzarasını da sizin için çektim. Ee, iyi akşamlar diliyorum.